Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çanta açılımı yapıyoruz. Hemen çantam gelsin. Hadi çanta gel buraya. Çantamın atılmasını bekliyorum şu an. Bir dakika ya. Geliyor çantam. Vay, geldi. Çantamızın şekli çok tatlı. Şöyle bir çanta. Görmüşsünüzdür internette böyle. Evet, açıyorum. Kim kaşındı? Neyse, nereden açılıyor bu çatlı şey? Çatlı şey. Yırtıyoruz galiba. Çok çok yırtmıyormuş. Şu sırada poşet varmış. Evet, ilk süsleri çıktı buradan. Böyle bir süsler falan çıktı. Çok tatlı. Tamam, bakarız onu sonra. Ben bir şunu çıkartayım da. Aman. Fotoğraflar var. Ön tarafına koymak için galiba. Çok tatlı fotoğraflar var iki tane. Bakın. Evet. Neyse. Arkadaşlar. Ve burada çok tatlı bir ne var? Bakın bu ne ya? Çok tatlı bir ayıcık var. Buna çantanın böyle fermuarına falan asıyorsunuz. Yumuş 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 yumuş. Almanızı tercih ediyorum. Çok güzel bir çanta. Böyle buradan asıyorsunuz fermuarına. Oluyor. Evet, şunu da koyayım şuraya. Sonra şeylerine bakacağız. Geçeceğiz. Evet, şimdi çantanın şekline bakıyoruz. Çanta o kadar güzel ki. Bir dakika. Evet. Çantam böyle. Buradan bir tane fermuar var. Şöyle bir tane fermuar var. Buradan çekiyoruz. Buraya bir şeyler falan koyuluyor. Açık açık böyleymiş. Ve burada böyle bir şey var. Burada iki tane şöyle cebi var, göstereyim. Böyle cebi var. İşte. Sonra burayı böyle kapatabiliyoruz bu arada. Nasıl yapıyoruz? Şunu böyle yapıyoruz. Bundan anlamadım ama. Ha, şurada altta da bir şey varmış. Onu getireceğiz. İlk şöyle. Şöyle şu üstten. Ay yok, buradan geçiriyoruz ilk. Sonra birazını da şöyle yapıp buradan geçiriyoruz. Çok güzelmiş lan bu. Evet arkadaşlar. Böyle. Çok güzel.
Değil mi? Böyle bir şey. Böyle tatlı. Evet. Sonra burada bir tane daha şey var. Bunda böyle çantanız korunsun diye yapıyorsunuz bunu. Burada da ipi var tekrar yine. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Evet, devam edelim. Tamam. Evet, içi çok geniştir kesin. İçine bakalım da bir. Böyle. Ön tarafı böyle arkadaşlar. Ön tarafı böyle. Çok güzel. Ön tarafı geniş biraz. Ön tarafı çok geniş. Arka tarafına bakıyorum şu an. Kaç bölmeli bu? 2 bölmeliymiş. Evet. Şuradan açılıyor böyle fermuarı. İki tane fermuarı varmış bunun. İki tane böyle. Ay takıldı bu. Bir dakika. Takıldı. Tamam. Açtım. <gasps> Oha! Çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar. Çok geniş hem de içi. Bakın. Şöyle bir şey var burada. Sonra burada bir tane bölmesi var. Şurada bir tane bölmesi var. Burada bir tane bölmesi var. Çok güzel bu. Neyse. Tamam, artık süslere geçelim mi arkadaşlar? Bir de son bir şey var burada. Tam. Son iki tane suluk koyma yeri var. Bakın. Şurada bir tane suluk koyma yeri var. Bir de şurada bir tane suluk koyma yeri var. Evet. Şimdi şu güzel çantamıza böyle güzel çantamıza ne yapalım? Süsleyelim. Tamam, süsleri geçiyoruz. Süslere geçtik arkadaşlar. Böyle anahtarlığımız. Koyalım. İşte böyle şeylerimiz, bunları da açacağız. Bu da var. Bu da var. Tamam. Hadi bakalım. İlk şu kağıtları koyalım. Hangisini koysam ya? Her şey birbirinden güzeldi. Bir dakika, bir şeye bakacağım.
Arkadaşlar şuradan hani buraya koyuluyor ya bu resimler. Şu resimler. İşte onu aramanıza gerek yok. Hemen şu yukarıda ip var ya. Bakın bunun şeyini kaldırdığımızda burada fermuar var. Onu açıp sokacağız. Anladınız mı? Öyleymiş. Ben yanlış anladım az önce. Neyse. Hangi fotoğrafı koysam arkadaşlar? Bu mu bu mu? Bence bunu koyacağım. Çok güzel. Bunu koyacağım. Evet, çok heyecanlıyım. Çok güzel. Arkadaşlar annenizin babanızın almasını tercih ediyorum. Hem çok geniş hem de çok güzel. Evet, böyle oldu. Cici. Fermuarına da takalım şu şeyi. Arkadaşlar şu ayıcığı fermuarına takacağım şu an. Çok heyecanlıyım. Hangi fermuarına taksam? Sağ fermuarına takacağım şöyle. Arka ama arka tarafına. Ay ama nasıl takacağım? Arkadaşlar ben bunu takamıyorum. Hemen anneme taktırıp geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Bunu takamadık. Böyle oldu. Böyle kaldı ya. Ama yapılmış. Öyle bir tane. Çantamız çok güzel. Çantamız çok güzel. Korumaları da var hem arkadaşlar. Keşke yanında suluk da alsaydık ya. <laughs> Evet şimdi şu güzel poşetimizi açıyoruz. Şöyle güzel poşetimizi. ASMR yapıyor mu? Neyse. Ay açamadım. Havalı açış yapacağım. Hemen yırttım yanlışlıkla. Neyse. Ya. Evet. Arkadaşlar bu kadar güzel bir şey durmadı. Efendim.
Ali annene yardım et. Tutamayız, çabuk buraya gel.
Evet arkadaşlar. Açamadım ki arkadaşlar. Arkadaşlar niye açamıyorum? Ha kırık vermişler.
Ha, böyle anladık arkadaşlar. Bakın. Bakın bu rozet. Bu tatlı rozet. Bakın. Şu böyle kapalıysa iğnesi. Bakın. Burada. Bakın tam şuradan böyle sola çeviriyorsunuz böyle. Aşağıya bastırıp sola çeviriyorsunuz. Böyle açılıyor. Arada takıyorsunuz işte. Arkadaşlar ben nasıl yapacağımı bilmiyorum ki. Ama arkadaşlar olmadı. Niye olmadı? Bir dakika takıyorum şu an. Takmaya çalışıyorum. Hayır. Pes etmem. Heh, yaptım. Nasıl oldu? Çok tatlı rozet. Anneme gösterip geliyorum. <laughs> Kaydım geldim. Kaydım geldim. Neyse diğer rozetleri göstereyim arkadaşlar. Good look. Good look diye bir şey yazıyor böyle bu rozette. Good look. Sonra soru işareti var. Böyle bir rozet. Tatlı bir rozet. Bir tane daha rozet var. Bir tane daha rozetimiz var. Böyle bir rozet. O da çok tatlı. Arkası da böyle. ASMR. Çok güzel. Başka bir şey kalmadı galiba. Bakın. Maalesef başka bir şey kalmadığına göre biz de bunları yerleştirip kapatacağım. Yerleştireyim, kapatayım. Evet, şunları yerleştireyim. Öncelikle bu tatlı şeyi, anahtarlığı buraya koyuyorum. Şuraya, şu ön bölmesine, şurasına koyuyorum. Tatlı rozeti. Su geçirmiyormuş arkadaşlar bu da bu arada. Rozet değil vardı o şey, anahtarlığı. Bu da tatlı rozette aynı anahtarlığı koyduğumuz yere koyuyorum. Çok güzel.
Evet, bunu da bu tatlı rozeti de aynı yere koyuyorum. Üçünü de aynı yere koydum. Çok tatlılar. Sonra fermuarını kapattım. Böyle oldu. Böyle. <laughs> Evet, diğerlerini de yerleştirelim. Şöyle bir tane daha var. Onu da böyle aynı yerine koyayım. Aynı yere koyayım. Bunu da. Onu da mı aynı yere koysam ya? Vazgeçtim. Arkadaşlar onu çıkarttım. Şimdi o rozetleri, onu şu kahvaltı yiyen şeyi böyle koydum buraya. Daha güzel oldu bence. Ben daha çok beğendim böyle. Değil mi? Bence böyle daha güzel. Rozetleri de, bu tatlı rozetleri de arkadaşlar ve anahtarcı da şu bölmesine koymak istiyorum. Tam yan bölmesine. Açayım ben şunu. Böyle. Oo, burası da çok geniş. Neyse. Bu rozeti ilk buraya koy. İlk bu rozeti koyuyorum. Koydum. Sonra bu rozeti koyuyorum. Koydum. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bu arada böyle oldu. Şurada da bölmesi varmış arkadaşlar. Bakın. Bakın böyle şuradan bağlı değil biliyordum. Ben de öyle yapmıştım. Evet, böyle takılıyor. Ben takayım, göstereyim size hemen. Taktım. Çok güzel değil mi? Bakın böyle arkasına. Arkası böyle. Çok güzel bir şey. Vallahi arkadaşlar tercih ediyorum. Anneniz alsın. Ya da babanız. Almalı arkadaşlar. Almalı, almalı. Yani almazsan ölebilirsiniz. Şaka yaptım, şaka. Evet, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bay bay diyoruz. Bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay. Bay. Bay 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 bay. Arkadaşlar bay bay. Arkadaşlar bay bay.